Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Karya. Şimdi bunun böyle güçleri var. Bunları yükselteceğim ve öyle oynayacağım. Böyle bir şeyler var. Bu motor için geliştirilmiş motor parçaların gücü artırır. Daha yüksek beygir gücü yokuş tutmana yardım eder falan filan. Daha çok numara sağlar. Evet, bizde motor olmadığı için. Bu ne için? Süspansiyon. Düşük ağırlık noktası ve iyileştirilmiş çok emin eminimi yüksek hızda dengeyi geliştirir ve arabaların çarpışmalarını savunmasını önler. Hmm. Bu lastikler, iyileştirilmiş lastikler daha güçlendirir ve zeminde daha iyi tutunmanı sağlar. Bunu alacağım bir tane. Ve yükseltmeye devam ediyorum. Ve evet, bu kadar param yetiyor. Bu ne? dört V D. dört çeker sisteminin iyileştirilmesi daha araçta güçlü. Bundan da alacağım ve aldım şu an. O zaman bir de böyle oynayalım bakalım. Arada ne farklar var. Güzel. Başladım. Hadi. Heh. Fiu. Güzel. İlk yokuşlar diye bir şey çıktı yukarıda. Piu. Bu arada on iki elmasım oldu. Birazdan on üç olacak. on üç oldu. Piu. Güzel. Uf. Öldüm. Güzel. İşte bu da böyleydi. Şuradaki şeyleri güçlendirdik falan. O zaman bay bay.